Arkadaşlar merhabalar, Volkswagen iki bin bir Polo bir nokta dört Trendline marka aracınız var ise kesinlikle rolanti problemi yaşamışsınızdır. Bu problemin sebebinin bugüne kadar genellikle gaz kelebeği arızası olduğunu ustalar söylemiştir. Ustalar maalesef haklı gibi görünüyor. Bu sorun benim aracımda da mevcuttu. Özellikle klimayı açtığımda rolantide oynamalar oluyordu. Direksiyonu tam kırdığımda aracım stop ediyordu. Ben de çözümü bir yan sanayi gaz kelebeği alıp çözmek istedim. Yan sanayi gaz kelebeği ile bir süre bu sorunu çözdüm ancak tekrar eski haline döndü. Ben de elimde bulunan eski orijinal gaz kelebeğini tekrar aracıma taktım. İnanılması zor ama sorun çözüldü. Motor saat gibi çalışıyor ve klimayı açtığımda kesinlikle rolantide dengesizlik olmadı. Direksiyonu tam sağa sola tam döndürmelerimde de keza sorun çıkmadı. Velhasıl bu araçların maalesef kronik sorunu gaz kelebeğidir. Sizin elinizde de yedekte yan sanayi gaz kelebeği var ise çözümü belli aralıklarla orijinali ile değiştirip sorunu düzeltebilirsiniz. Ben şimdilik bu şekilde çözdüm. Hepinize Polo aracınızda sorunsuz günler diliyorum.